Herkese merhabalar. Bu videomun konusu Galatasaray Fenerbahçe maçıyla ilgili olacak ve bu maça atanan, bu maça tayin edilen yabancı hakemle ilgili olacak. Dolayısıyla Türk futbolunda her zaman tartışılan bir konu hakemlik konusu ve ben de bin dokuz yüz doksan dört iki bin bir yılları arasında formam da burada yedi sene futbol hakemliği yaptım. Bunun yanında doktora tezim de altı haftalık mental antrenmanın futbol hakemlerinin özgüven, kaygı ve tükenmişlik düzeyi üzerine etkisidir. Bu doktora tezimle beraber hakemlerle çalışmaya, onlara mental destek vermeye başladım. Şimdi bu yabancı hakemle ilgili kendi görüşlerime geçmeden önce Türk hakemliğinin geçmişte iki efsane isminden alıntı yapmak istiyorum. Birincisi Doktor Tarık Özerengin'in yazdığı kitap. Doktor Tarık Özerengin'le ilgili Metin Bademli'nin yazdığı bu kitap Türk hakemliğinin gelişim noktalarını anlatan çok önemli bir kitap. Bakın burada şöyle bir yorum var. bin dokuz yüz ellili yıllarda yapan, yabancı hakem Türkiye'ye gelmişti. Yıllar önce futbol maçlarımızı yönetmek için her hafta yurt dışından hakem getirilirdi. Doktor Tarık Özerengin'e göre Türk hakemliğine maddi ve manevi alanda vurulan en önemli, en büyük darbeydi bu yabancı hakem uygulaması. Hakemlerimize güvenmiyorduk. Yabancılar karşısında bir aşağılık kompleksi duyuluyordu. bin dokuz yüz ellili yıllar, aradan yetmiş yıl geçmiş. Yine aynı manzara Türk futbolunda yaşanıyor. Yine hakemlerimize güvenmiyoruz. Maddi ve manevi anlamda yabancı hakemin gelmesi Türk hakemliğine bir darbe olacak ve yöneticilerin, çoğu insanın diyelim, yabancılar karşısında bir aşağılık duygusu da burada anlatılmış Doktor Tarık Özerengin'in kitabında. İkinci olarak İzmirli olup yine Türk hakemliğinin efsane isimlerinden biri olan Muzaffer Sarvan'ın hayat hikayesini anlatan kitaptan bir alıntı yapmak istiyorum. Bakın bu kitapta diyor ki bin dokuz yüz elli dört elli yedi yılları arasında Hasan Polat'ın federasyonluğundan önceki dönemde hakem tayinlerini kulüp idarecileri aralarında pazarlık usulüyle yapıyorlardı. Belki çoğunuz ilk defa duyacak. Yani Merkez Hakem Kurulu yok. Başkanlar, kulüp başkanları, yöneticileri toplanıyor. Hakem atamalarını kendileri yapıyor. Yabancı hakemlere de görev veriliyordu. Ve yabancı hakem gelecekse parasal konularda tüm zorluklara karşın çözüm bulunuyordu.
Türk hakemleri ise parasal nedenlerle cumartesi ve pazar günleri iki maçta görev alıyorlardı. Yani burada yetmiş sene önceki durumu anlatıyor. Yani Türk hakemliğinin yabancı hakemlikten sonraki en büyük zararı belki de M H K ortadan kalkacak. Kulüp başkanları Ali Koç, Dursun Özbek ve diğer başkanlar bir araya gelip kendi hakem atamalarını kendisi yapacak. Kulüpler Birliği belki böyle bir yol izleyecek. Yani tarihsel sürece baktığımız zaman herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine bir durum söz konusu ne yazık ki. Şimdi bu durumun psikososyolojik analizi dediğimiz zaman tabii burada yabancı hakem, hakem, insan birlikteliği söz konusu olduğu için spor sosyolojisi bizim için öncelikli bir alan oluyor. Ve spor sosyolojisi spor insanları ve bu insanların kurduğu birliktelikler üzerine söylenen sözü içeren bir bilim dalıdır. Bu bağlamda spor federasyonları, e, spor insanların kurduğu kulüpler, dernekler, birlikler, bu ve birlikteliklerin işleyişi, buradaki insan ilişkileri ve iletişimleri, aldıkları kararlar, karar mekanizmaları hep spor sosyolojisinin konusudur. Bir spor toplumunda spor insanları arasında istikrar bakımından iniş çıkışlar varsa denge yok demektir. Bakın yetmiş sene önceki uygulamaya gittik. E, dolayısıyla Türk futbolunda bir denge yok. Dengesiz bir spor toplumu içindeyiz. Futbolumuzda bu dengesizlik aslında sadece Futbol Federasyonu bazında değil, hakemler bazında değil, her alanda görülüyor. Federasyonlarda, kulüp, federasyonda, kulüplerde, antrenörlerde, futbolcularda, basında ve hakemlerde bir dengesizlik, bir gelişimsel anlamda, e, istikrarı yakalayamamak söz konusu. Aslında bana kalırsa hakemler futbolun diğer aktörlerine göre biraz daha aydın bir sınıfı oluşturuyorlar. Ama hakem camiasında, ki buna gözlemcileri de katıyorum, gerçekten aydın olan, entelektüel anlamda futbolun gelişimine kendisini adamış idealist insanlar azınlık bir sınıfı oluşturuyor. Ve bunların çoğu da günümüzde yetkisiz, etkisiz şekilde kenarda bekliyor veya bekletiliyor. Bu bağlamda uygarlık bakımından yeterince üretken olmayan ve milyonlarca genç insana sahip olmasına rağmen dışarıdan getirilen ve çoğu ikinci veya üçüncü sınıf kalitede olan yabancı futbolcularla futbolun oynatıldığı bizim gibi ülkelerde hakemin de yabancı olması, yani dışarıdan getirilmesi futboldaki, futbolumuzdaki gerileme ve bunalımı artıracaktır.
Bu kesin bir durum. Çünkü bir fut-, e, spor toplumunun kimliğini ve kişiliğini oluşturan, ona kendine özgü değer kazandıran temel özellik kendi insanıdır. Hani diyoruz ya, yerli ve milli. Kendi insanımız. Yerli spor insanının sayısı azalıp yabancı spor insanın sayısı artıyorsa o spor toplumu kendi kendine yabancılaşıyor demektir. Bir, dengesiz spor toplumu dedik. İkinci olarak da kendi kendine yabancılaşan bir spor toplumu içindeyiz. Bu durum daha dişleri çıkmamış bir çocuğa yedirilen ağır yemek gibi sindirim bozukluğuna da neden olacaktır. Yaşayıp göreceğiz. Yani kültürel bir bozukluk bizi bekliyor. Ülke futbolumuz öncelikle profesyonellik denilen kavrama yabancıdır. Bu nedenle yabancı hakem olayına yaşanılan ülke ve beslenilen spor kültürünün verileri açısından bakarsak iki geçerli değer var. Bir, maç kazanmak, ikincisi para kazanmak. yetmiş sene önce maç kazanmak için kulüp idarecileri bir araya geliyordu. Çünkü yetmiş sene önce futbolun içinde bu kadar para yoktu. Şimdi futbolun içinde çok yüksek paralar, ücretler var. E, dolayısıyla para kazanmak, maç kazanmanın da önüne geçmeye başladı. Dolayısıyla futbolumuzdaki çoğu tartışma bu iki kavram üzerinden yapılıyor. Galip gelmek ve para kazanmak. Hakemlerimize gelirsek, hakemlerimiz kalite açısından çözümü istenen insan sorunu durumuna getirildi veya getirildi. Yani hakem sorunu var Türkiye'de. Bunun nedenlerden bir tanesi, kendi alanım açısından bakarsak, hakemlere özellikle mental anlamda düşünce, duygu ve davranış eğitimi anlamında yeterli eğitim verilmiyor. Hakemlerimizin çoğu da bireysel anlamda kendilerini geliştirecek bir potansiyelle sahip değiller. Kendilerini geliştirme gibi bir dertleri yok. Dolayısıyla sporda psikososyolojik konuları içeren bu duygu, düşünce, davranış eğitimi konusunda ne kurumsal bazda ne de bireysel bazda ciddi işler yapılmıyor. Federasyon ve M H K hakemlerimizi kulüpleri yöneten başkan ve yöneticilere karşı korumuyor. Yeterince korumuyor. E, basın da bu durum karşısında yangına körükle gittiği için, basın da öğretici ve eğitici görevini yeterince yapmadığı için oluşan bu kısır döngü içinde hakemlerimiz sürekli linç kültürüyle karşı karşıya kalıyor. Dolayısıyla doktora tezimden bahsettik, Muzaffer Sarvan'dan bahsettik, Tarık Özergin'den bahsettik. Kendine yabancılaşmaya başlamış toplum olduğumuzdan, spor toplumu olduğumuzdan bahsettik. Dengesiz bir spor toplumu olduğumuzdan bahsettik. yetmiş sene önceki uygulamalara gitmemizden dolayı, dolayısıyla futbolumuzdaki yabancı hakem, yabancı futbolcu, yabancı antrenör temelinde yaşanan sorun yabancılaşmadır ve bu yabancılaşmanın kökeninde de eğitim öğretim sorunu var. Hakemlerimiz, federasyon yetkilileri, kulüp yöneticileri, antrenörlerimiz mental anlamda yeterli şekilde eğitim görmüyorlar, kendilerini geliştirmiyorlar. Yani ideal bir spor insanı profili sergilemiyorlar. Bir ülkenin spor insanları eğitim ve öğretime yabancılaşırsa, alanında uzman olan kişilere uzak kalırlarsa, galip gelmek, maç kazanmak ve para kazanmak için, hatta makam mevki sahibi olmak için neredeyse her yol denenliyorsa bu insanlar tarafından, o spor toplumunda insan ilişkileri çözülmüş ve dağılmış demektir. Dolayısıyla ülkemizin futbol kültüründe büyük bir yabancılaşma olayı yaşanmaktadır. Bu yabancılaşma durumu kendini tüketmeye doğru gitmektedir. Şöyle bir benzetme daha yapmak istiyorum. Ateşin ortasında kalmış bir yılan düşünün. Bu yılanın kendini kurtarmaya gelen, o ateşten kendisini kurtarmaya gelen bir insanı sokmaya çalışması gibidir Türk futbolunun durumu şu an. Dolayısıyla bilimsel ve felsefi temeli olmayan kararlara dayalı yabancılaşmaya içeren bu yabancı hakem kararı devamında bilinçsizliğe doğru gidecek şekilde ülkeyi, ülke futbolunu kaosa sokacaktır. Burada durum ve çözüm belli. Eğitim, öğretim kalitesini ve spor insanların kalitesini arttırmak gerekir. Allah sonumuzu hayır etsin ve Türk futbolunun yardımcısı olsun diyerek burada sözlerime son vermek istiyorum ve yabancı hakeme de karşı olduğumu söylemek istiyorum. Hoşça kalın.